Görüyor musun garibim? Ne değişiyor dünya? Değişirse değişsin. Biz yine de güçlü olacağız. Biz kazanan olacağız. Tabii. O çeteler yine sana laf etti ha. Hmm. Bir şey diyeceğim diyorlar, yürü git hasta lan falan hareket deme. Ben onlara oku sokarım da. Köylüler var. Onları korkutmak istemem. Yani. Ne yapacağız bilmiyorum. Boş boş soru sormalardan bıktım artık. Yapacağımız şey güçlü birilerle birleşmek. İşte çetelerle birleşsek iyi olacak da onlar artık bizi takmaz. Ya zaten ben çeteleri meteleri istemem. Onlar da iyice bıktım onlardan. Ne çekeceğim bunları. Ulan ne güzel şunlardan kurtulmuştuk. Yine başımıza geldiler ya. Başımızdan çökmediler. Senin hatan. Niye? Susuyorsun hep. Saldıracaksın. O profesör beni sattı. Gizli gizli onun yanına gideceğim. Onu öldürmeye çalışacağım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ona panzehiri vereceğim. Onun içine zehir katacağım. O zaman görecek. Onda bir gün deney yapmıştık. Almıştı o, içmiş iyice, yani bana içmeye çalıştı. Öldürecekti beni az kalsın. Saçmalama, iyiliğin için yani. Ne iyiliğisi be. Bıktım onun iyiliğinden. Yani ne yapsam bilmiyorum. Bana yardım etmen lazım. Edemem. Profesör benimle hayatta konuşmaz. Niye? Hmm, terbiyesiz birisi. Onlar bizimle ilgilenmez ki. Köylüler, iskeletleri, zombileri sevmez. Sevmez zaten. O da köylü familyası. Gerek yok, boşver. Sen konuşursun, halledersin. Ha. Yıkacağım, bombalayacağım burayı. Artık bıktım. Zaten bunun marketini patlatmakla başladı bu macera. Vallahi mi? He. Bu marketini patladım. Ondan sonra ne patladı buna? Patlattım desene. Ya konuşamam işte. Okuma yazmam olmadığı için. Bunun marketiyle patlat. Patlattıktan sonra bu iş başladı yani. Macera. Marketini patlatmakla başladı. Yani.
İyi yapmışsın. Güzel olmuş. Şimdi onun marketini patlatırsam. İşte elimde bir şey yok ki, para mara yok. Ben ne yapacağım fakirlikle? Seni de elimden alırsa yani gitmezsin, bırakmazsın değil mi? Belli olmaz. Ama sen yine de kendi kendine güçlü ol. Kendine güven. Yani bir tek bana lazım değilsin. Kendine güveneceksin. Yani benimle böyle ne bileyim benim arkamdan böyle konuşursan, bağırırsan yani bu korkmuşluğun oluyor, cesaret almışlığın oluyor. O yüzden benim arkamdan cesaretlenmeyeceksin. Kendi kendine cesaret alıp bu işi halledeceksin. Ben olmasam bile. Anladım. Ama şu an ee, hayatı güzel olana yani güzel olduğu dek senin yanındayım. Allah razı olsun. Kötü işler oldu yani. Kötüler yani işler battığı zaman yani ben burada bu alanlardan uzaklaşırım yani. O sana söyleyeyim. Olsun, sıkıntı yok. Sen iyi oldu yeter. Canın sağ olsun. Bir de var ya, ne konuştum. Lan sen kimsin dedim. Bana artist artist hareket yapıyor ya. Yapar. Yapar sen yani hiç. İyi olmuş sana. Hareket market yapma da burada, burada bir çakıyorum Korcan'a. Yani iyice bıktım ya. Korcan'a küstünüz mü lan? Küstüm ya, konuşmuyorum. Kavga ettik onunla. Allah Allah. Niye kavga ettiniz ya? Boşver, önemli bir şey değil. Ben gideyim en iyisi. Nerede ne yapıyor? Osuruyor mu? İşiyor mu? Koku moku geliyor bana. Uf. Ersin abi. He. Nasılsın, iyi misin? İyiyim. Oğlum siz kavga mı ettiniz lan Korcan'la? Bırak ya. O başlattı kavgayı. Sinirim bozdu zaten. Ya böyle hareketler hareketler böyle dayı gibi. Bana da yaptı aynısını. Sövecektim, küfür edecektim. Bak bir kere şey yaptı, böyle hareket yaptı. Ona kızmadım. İkinciyi yaptım. Sinirlenecektim. Tutamadım. Üçüncü yaptım. Vurdum ağzına. Allah Allah. Sen deli misin ya? Ne delisi, kendisi deli. Konuşmayacağım onunla bir daha. Neyse ben gidiyorum hadi. Of. Dayak üstü ya, dayak. Dayak ya. Sinir ediyor insanı.
Ah, iyi misin şu an? İyiyim biraz. Niye kavga ettiniz lan aslanla? Boşver. Önemli bir şey değil. Zaten konuşmak istemem. Deli etti insanı beni. Durduğuma göre hareketler hareketler yapıyorsun. Yani bu e, üç yüz altmış altıncı ikinci yani ikinci madde şey olmasın. Alakası yok ya. Ne maddesi ya? Benim maddeyle işim yok. Ama öyle diyorlar. Gazetede öyle yazmışlar. Gazeteleri ne yapma. Aslan o kadar ünlü mü de şey gazetelere çıkıyor. Neyse ben gideceğim biraz. İnşallah böyle şeytan o kara yüzlü adam gibi olmazsın. Aslan karşı. Yok öyle alaka yok. Barışırız düzeliriz. Ama şimdi konuşmayacağım. Ne öyle ya hareketler yapıyorsun la? Tamam kızma be baba. Gel. Gel yaklaş gel. Bir şey demedim ya. Sakin ol. Ne oldu? Niye çağırdın? Sana kim bu hareketi yaptı? Kim yüzüne vurdu? Sana ne kardeşim ya? Seni ilgilendirmez. Ya gel şuraya ya. Bak ben senin iyiliğin için diyorum ya. Kim yaptı söyle. Aslan'la biraz tartıştık tamam mı? Aslan ha? O aslana söyle. Selam var babana. Ne diyorsun ya? Neyse. Bak kardeşim. O aslan her şey yapar. Sen en sonunda takılma. Buralardan uzaklaş. Benim yanıma gel. Hayatta gelmem. Ben güzel evimi bırakıp gelmem. Boşuna para verdim, o kadar masraf yaptım lan. Allah küsersem küserim, bir şey olmaz. Hem kovmadı ki beni. Yani hiçbir, hiçbir şey demiyor. Kavgada ne olacak? Allah Allah. Bana bak. Bak sana çok güzel şey yaparsa gel benim yanıma. Şeytanı hallederiz bu işi. On, yani ne bileyim. Yani hesap veririz yani. Hesap vereceksiniz aslana. Aslan yani iki tokatla size buradan atar yani. Gönderir size eve. Daha bizi ki dövecek, atacak, tokat atacak. Daha anasının karnından doğmamış. Biz hallederiz şeytanla. İki kişi yani tokat yemeyin de. Bir kişi zaten zor şey yaparsınız. Neyse hadi ben gidiyorum. Memnun oldum. Bey ben de. Arkadaş. Bunlar da aslanın işleri var anladın mı? Anlamıyorum. Bana ne ya.
Bok kokuyor lan, sinir etmeyin beni ya. Oldu yüzüne bir şey mi oldu? Yok, alakası yok. Kötü bir şey yok. Merdivenden düştüm. Ne merdiven lan? Allah'ım yarabbim. Hesap soracak. Ersin abi. Lan ulan Korcan. Ayıp yaptım be. Ya ne yapmışım ya? Saçma sapan böyle deli hareketleri yapmışsın aslana. Aslanı seni dövmüş. Delilik vardı yani, sarhoştum. Ee, barışsanıza. Ben hayatta barışmam. O benden özür dileyecek. Ne özlemezsen başlatan sensin. Sarhoştum, niye anlamıyorsun ya? Allah Allah. Yani bir sarhoş nasıl özür dileyebilir? Yani demek ki sarhoştum. Uyur gezerdim. Bu kadar da olmaz ya. Herkes abartacak. Neyse. Şimdi aslan markete gelip seni burada bıçaklamasın, dövmesin. En iyisi git sen evine. Evet. Ne yapabilecek ki? Allah Allah. Hı. Ancak proje yapar. Çekil lan sen de. İşi gücü proje zaten. Başka bir iş yaptığı yok. Bana hareket mi yaptı lan şimdi? O bana hareket mi yaptı? Yo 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 sen yo, yo yapmadı, sana yapmadı. Kim yaptı onu? Sana yapmadı ya. Ya proje falan yaparız falan diyor, öyle bir şey diyor. Yaparım. O neye karışıyor? Allah Allah. Bu dayak istiyor yine galiba ama. Tövbe tövbe ya. Ersin abi bu, bu çocuk beni deli edecek. Ne oldu lan yine? Niye kavga ediyorsunuz? Ya az önce buradan geç şey proje yapacakmış, proje yapmış. İşi gücü proje falan bir şey diyor. Duydum ben buradan. Sen de nasıl duyuyorsan anasını satayım. Duyarım ben. Beni deli edecek ya. Bir şey demiyorum bak. Dördüncü oldu. Beşinci, altıncı, yedinci kez yaparsa ben çıldırırım, sıkarım bunun kafasına. Bıçaklarım. Lan. Öyle şeyler yok. Kendine gel. Sakin ol aslan, sakin ol. Her şey çözülür. Ne çözülecek abi? Ne çözülecek ya? Yani. Ben herkesin iyiliği için diyorum. Niye anlamıyorsun ha? Aslan git çocuktan özür dile. Niye ben özür diliyorum ya? Kendisi özür dileyecek. Şimdi, ya, şimdi o sarhoşmuş ya. Yani uyur gezer hastalığı olduğu için işte öyle bazı hareketler oluyor. O yüzden git özür dile yani. Tokat çaktın ya. O önce yani beni affet ya da özür dile diyecek. Ondan sonra özür dileyecek. Yani o da benden özür dilesin biraz. Ben de ondan özür dilerim. Yaptığı hareketlerinden dolayı. Tamam tamam hadi. Anlaşırsınız siz. Bir gün market ikiniz gelirsiniz barışırsınız. Tamam.
Usta yemek var mı ya? Hazırlanacak birazdan. Şimdi çay yapacağım. Sen de içeceğim. İçerim vallahi çay. Ya az önce şu çocukla tartıştık, kavga ettik yani. Delirtecek beni zaten. Yani bir çayını iç, ver de içeyim ya. Sinirim bozuldu. Tamam otur şuraya. Otur. Koyarım sana bir çay be. Allah Allah. Niye niye bu kavga, kavga ettiniz bu eşşoğlu eşekle? Ne olacak? Zibide. Ya. İçmiş içmiş. Sarhoş yine. Geliyor bana burada üstüme dayıyor dayıyor. Bak birinci de bir şey demedim. İkinci de bak sinirim tuttum. Yoğunluğu tuttum. Bir şey yapmadım. Üçüncü kez vurdum. Yüzüne. Vurdum ya. Dayanamadım ya. Öyle bir şey olamaz ya. Artist. Merak etme. Böyle eşşoğlu eşekler böyle zibidiler yani. Sen ahlaksız böyle işte. Hareket hemen ne bileyim böyle saçma sapan içecekler, maddeler falan yapıyor, içiyorlar. Ben de anlamıyorum. İşte anlasan. Beni de anlayacaksın. Böyle işte bu kafa böyle. Bırak şunu ya. Böyle hareketler oluyor da. Diyor ki burada yani hep bok kokuyor şey falan böyle şey yapıyor. Ya kokabilir. Hayvanlar nereye sıçacak? Doğru, hayvanlara sıçacağı bir yer yapmak lazım. Neyse. Ben gideyim. Bir şükür namazı kılayım. Artık saldırmaya başlasak mı? Daha dur, hiçbir şey hazır değil. Hazırlamaya çalışacağım. İnternetten sipariş edeceğim. Ama işte aslan görmeden o sipariş buraya gelmesi lazım. Nasıl gelecek? Kapının önünde bekleyeceğiz tabii ki de. Daha ne yapacağız? Ben sabaha kadar orada bekleyemem. Güvenlik böyle hareketler hareketler oluyor. Ne konuşuyorsunuz lan? Haydi yeğenim. Çıkayım lan. Allah Allah. Neyse. Artık şu işi halletsek mi abi? Daha dur, biraz beklememiz lazım. O aslana sıra gelecek. Hello. Hello gününü görecek. Bizi buraya sokmakla hata yaptı. Bizi sokmayacaktı buraya. Ama hata yaptı. Gününü görecek o. Neyse akşam oluyor şimdi, yatalım. Köpekler möpekler. Lan bomboş zaten, ne köpeği ya. Burada köpek olur. Olur tabi. Neyse hadi geçek. Ya yemekhane mi gitsek acaba? Yemekhane. Aa, vallahi acıktım. Gidelim yemek yiyek. Aynen. Oh ateşimizi de yaktık ha. Aynen. Soğuk hava biraz ya. Hiç kar mar da yağmıyor. Sen de kar mar beklemez burada. Sıcak hava zaten.
Ben neyden şüpheleniyorum biliyor musun? Ney? Ya böyle insanların hareketlerinden, hususlarından, huylarından bıkıyorum iyice. Ben de. Ben de bıkmaya başladım artık. Burama kadar geldi. Şimdi biz saldırırsak çeteler de saldıracak. Çetelerden bir şey belli olmaz zaten. Tipsizler. Onlar da sıra gelecek. Ben kaptırırım bu şehri. Güzelim şehrime. Çeteleri yedirmem o şehrime. Bizim olacak. Senin olacak. Aman beni uğraştırma. Yani ben bu saatten sonra yani ben kolay duramam. Niye? Belli olmaz oğlum. Ben bir şey yanlış yaptım mı yani beni bulurlar. Herkes beni arıyor. Niye? Bir tane Çuvallı köyü var ya. Hep benden, benden bahsediyorlar. Aranıyor aranıyor. Yani onlar beni bulurlarsa ben kaçarım giderim. Sana söyleyeyim, sen ne yaparsan yap. Yani eğer beni sorarlarsa seni hiç ben bilmiyorum falan de. Anladın? Anladım. Ben seni satmam. Yani eğer köy sana kalırsa belki seninle biraz yaşarım. Ama çuvallı köyler yani tepe tepe bazıları aramaya başlıyor ya. Haberlere bile çıkıyor. Bulurlarsa kaçarım giderim ben. Beni hayatta bulamazsın. Hayat bu demektir şeytancığım. Yani so bu hayat sonsuza gitmeyecek. Herkes ölecek yani. Hemen Allah. Ama sen de beni anla. Merak etme. Hayat güzel gidene kadar senin yanındayım ben. Kaçmıyorum bile. Helal olsun. Birlikte bu işi atlatacağız. Köy bizim olacak. İnşallah. Alırız. Ben onu söyleyeyim de. Eğer ne bileyim sen de benim için kendini feda etmek istiyorsan sen de benimle gelirsin. Gerçekten mi? Ama gelme bence. Yani ben benim gideceğim yerler belli olmaz. Tuzağımıza düşer. Yok canım. Gelirim tabii, niye gelmeyeyim? Sen benim en iyi dostumsun. Bilmiyorum. Gelirsen gelirsin. Ama ondan, onun için teşekkür etmek istiyorum sana. Niye? Yani beni bırak, bırakmadığın için yani. Bırakmayacağın için. Önemli değil. Ben seni hep yanında olurum. Sen yeter ki benim yanımda ol. O profesöre de sıra gelecek. Profesör gideceğim diyor. Ben profesöre bakalım kaçmasına izin vereceğim mi? Merak etme. La profesör, sen beni ihanet et, bana ihanet et. Ondan sonra kaç. Ben sana izin vermez miyim?
Kaçmana izin vermeyeceğim. Hadi bakayım, kolaysa kaç. Onun kaçmasını engellemeye çalışacağız. Bu bir. Ondan sonra bu çetelerin aslanı böyle bir dışarı çıkar zaman bu iki. Çeteleri şehrin içinden yani bombalarla, yani artık para kazandığımız gibi çetelere de saldırıp şehri elimizden alacağız. Aslanlar da artık ne yaparız? Onları da saldırırız. Hepsini yok edip şehir bizim olur. Ama iyi plan kurmamız lazım. Bunlar düşman değil ki. Bunlar resmen hayalet ruhu. Resmen hayalet ruhu ya. Böyle bir şey olmaz. Oh. Bize asker lazım. Yani asker lazım bize. Bu şehri bir gün alacağız. Sezon finali daha çok var galiba. Daha çok var ya. Mayıs gibi, Haziran gibi sezon finali olur yani. Daha çok var yani. dört ay. dört ay geçmeden bu şehri almamız lazım. Ama ölürsek final olabilir. Ulan patlatmaz olaydım be. Ama iyi ki patlatmışım. Ne güzel hayat geçiriyorum. Seni bulmuşum. Restorana iyi ki yanmış lan. Boşver. Yanıma gel. Ne diyorsun oğlum ya? İyi ki yanmış. Aslında yanması iyi oldu. Seninle de mutluyum ben. Tamam. Ben yatağa getireyim, burada yatayım senin yanında. Beraber yatalım. Olur, olur. Bekle beni aslan. Bekleyin beni çeteler. Bekle beni profesör. Sana da sıra gelecek. Senin ölümüne de yol açacağım. Aslanı da seni de buraya dışarı atacağım. Hepiniz çeteler. Hepiniz çetelerle birlik olacaklar. Bize saldırmaya çalışacaklar. Biz bin tane, üç tane asker alırız. Onların başına çökersek bu hayatın en büyük sahibi biz oluruz. Senle ikimiz. O zaman hiç gitmeyiz. O çağlı köylere de saldırırız. Ondan sonra bu şehri geliştiririz. Biz zengin oluruz. Aynen. İşte bu zengin fakirin finali böyle olur. Olur. Yani zengin kimmiş, fakir kimmiş öğreneceğiz sezon sonunda. <laughs> Hayırlısıyla. Hadi bakalım, hayırlısıyla.